Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizler için ekran kaydını nasıl aldığımı göstermek istiyorum. Çünkü sizden gelen soruların içerisinde bu da var. Abi ekran kartı nasıl alıyorsun? Ekran görüntüsü nasıl alıyorsun? Videosunu nasıl çekiyorsun? İşte sizlere hemen bilgilerimizi aktaralım. Google Play üzerine giriyoruz. Ekran kaydetme kayıt programı diyoruz. Ve ilk çıkan, bakın ekran kaydedicisi, ekran video kaydedicisi ikinci kısmı tıklıyoruz, yüklüyoruz, programımızı yüklüyoruz ve yükledikten sonra basıyoruz ve sağ ekranda siz de belki görüyorsunuzdur. Reklamsız bir şekilde ekran kaydınızı yapıyorsunuz. Program gayet basit. Burada araçlar kısmı da var. Bakalım araçlar kısmında ekran görüntüsü, kamera ve fırça hareketimiz de var. Fırça hareketini de şu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir şey açtık. Bir alan açtık. İşte burada anlatım yapacağız. Fırçamıza tıklıyoruz. İşte şu program çok güzel arkadaşlar. Bunu birinci önerdiğim program diyorsunuz. Ondan sonra ekran kartı uygulamasını da ikinci öneriyorum ve oyun oynarken de ekran kaydını alabiliyorsunuz. Sonra da YouTube'dan da paramız işte Garanti Bankamıza yatıyor gibisinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka özelliği var mı? Aynı zamanda ekran kaydı alırken de kamerayı da kullanabiliyorsunuz. Hemen ilk defa sizin için kullanacağım. Evet, ben de buradayım. Ve bu şekilde de ekran kaydını yaparken de beni de ekranda görmüş olacaksınız arkadaşlar. Sizin için çok iyi bir uygulama. Umarım işinize yarar. Ekranımızı da nasıl kapatacağız? Hemen üzerine tıklıyoruz, çarpıya basıyoruz ve ekranımızda kameramız gidiyor. Ve bu şekilde de ekran kaydını yapıyorsunuz arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa size her türlü yardımcı olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.